Ona aniden ne oldu? Sanırım iyi biri olmaya karar verdi.
Onun bir ailesi var ama onlara hiç değer vermiyor. Bir de bana bak. Kim olduğumu, nereden geldiğimi ve ailemin nerede olduğunu hiç bilmiyorum Mahua. Yapayalnızım.
Merak etme Kanea. Tanrı'ya güven. O her şeyi düzeltir. Şimdiye kadar Adirac'ın nefretini kırmaya çalışıyordum. Ama görünen o ki sevgiyle bu iş daha kolay olacak.
Nasıl yani?
Demek istediğim şu Kanea. Planımızı değiştirmemiz gerekiyor. Aslında onu öfke ve entrikayla değil, nefretini sevgi ve mutlulukla yok etmemiz gerekiyor. İşte o zaman Şambu'yla evliliğimi kurtarabilirim.
Bayramınız kutlu olsun yenge.
Herkes uçurtma uçurma geleneğimizi hatırlıyor, öyle değil mi?
Sen merak etme babaanne. Unutmadık.
O zaman bu bayramda bizim ailemizin uçurtmasının en yüksek, en uzun uçan uçurtma olduğunu hatırlıyorsunuzdur.
Sen bu konuda hiç endişelenme anne. Bu köyde Şambu'dan başka iyi uçurtma uçuran yoktur, merak etmeyin. Her zamanki gibi yine o kazanır.
Hadi gel Şambu.
Silahla gel.
Şükürler olsun. Evet. <laughs>
Kocam gerçekten çok yetenekli. Onu gördünüz öyle değil mi?
Unutma, siz daha evlenmediniz abla.
Sen sakın bunu düşünme Bundi. Yakında evleneceğiz. Ve çok mutlu olacağız. Benimle ilgileneceğine git de kocanla ilgilen. Bak işte orada. Kocan Adiraç.
Hey aşçı, baksana.
Buyurun hanımefendi.
Neye bakıyorsun öyle? Hadi mutfağa git ve bayram için bize yemek hazırla. Bu sefer hiçbir hata olmamalı ona göre. Ve sonra da herkese yemek getir.
Peki hanımefendi, ben gidiyorum.
Bak, dinle. Yemek yapmak zor değil. Gerçekten çok kolay. Bizim bayram yemeğinde sadece kiçti ve dahi çivde olur. Tamam mı? Yapabilirsin. İlk aşamada Adirac'ı bu ailenin bir parçası yapacağım. Ve böyle mutlu bir günde iki kardeş birlikte uçurtma uçuracak.
Gerçekten onun yanına gitti.
Babaanne, neden bir hakemimiz yok?
Şila gel tut şunu.
Tamam, ver.
Baksana, torunlarından biri hiç uçurtma uçurmamış. Hadi gel sen de uçurtma uçur.
Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ama sen git. Uçur hadi.
Dikkat etsene aptal. Delirdin mi sen ha?
Lütfen beni affedin efendim. Şimdi hemen temizlerim.
Bırak kalsın. Aptal. Şila versene.
Babaanne, baksana Şambu'nun kardeşi uçurtma uçurmayı reddediyor.
O benim kardeşim değil. Seni son kez uyarıyorum.
Sana söyledim, benim kardeşim yok.
E, tamam, şimdi anladım. O yurt dışından geldi. O yüzden uçurtma uçurmayı bilmiyor olmalı.
Öyle mi? Ben Hindistan'da büyüdüm. Bu konuda uzmanım. İnanmıyorsan anneme sor.
Evet, oğlum Adiraç uçurtma uçurma konusunda bir numaradır. Tıpkı Şambu gibi.
Öyle mi? Ben öyle düşünmüyorum.
O zaman geri çekilmesinin tek bir nedeni olabilir. Korku. Sanırım Bay Adiraç, Bay Şambu'dan korktu.
Hey aşçı! Ben Şambu'yu sol elimle bile yenerim.
Kimin kazanıp kaybettiği hiç önemli değil. Bu bir bayram. Uçurtma uçuracağız. Yemekler yiyeceğiz. Başka ne olabilir ki, değil mi?
Baba, buraya gel lütfen.
Peki.
Adiraç, madem iyiyim diyorsun, o zaman bir yarışma yapalım. Değil mi Bundi?
Kesinlikle.
Gerçek şampiyonun kim olduğunu herkes görsün bakalım.
Bu konuda hata yaptın Şambu. Seni kesinlikle yeneceğim. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
İki düşman kardeşin uçurtma uçurmasını ben istedim. Ama kavga etmeye başladılar.
Bu oyunu ilginç hale getirelim.
Bu ateş sayesinde benim tarafıma geçemeyeceksin.
Geçmeyeceğim. Benim yarışı kazanabilmem için bunlara hiç gerek yok.
Söylesenize, neden kendinizi böyle ateşe veriyorsunuz ki ha? Bütün bunları yapmanın ne faydası var?
Kesinlikle oğlum Şambu kazanacak.
İkiniz de var gücünüzle yarışmalısınız.
İkisi de benim oğlum Canki. Bu yüzden bir taraf tutamayacağım.
Şuna bakın hele. Şambu'yu doğurduğunu herkese hatırlatmak için eline geçen hiçbir fırsatı kaçırmıyor. O kadına çok dikkat et.
Hadi başlayalım. Oyun başlasın.
Malum bugün bayram Tecu. Ben de o yüzden sana hediye aldım.
Ben bunu kabul edemem. Ah!
Benim kitabımda reddedilmek yok. Ben bunu sana aldım canım.
Eğer Adi'ye gerçeği söylersem öfkesinden ne yapacağını hiç bilmiyorum. Çünkü daha yeni sakinleşmeye başladı. Şu an her şey yolunda. Onunla kendim ilgilenmeliyim.
Hadi tak bunu.
Kazanmak zorundasın Şambu.
Hadi çek şunu evlat, onun da uçurtmasını kes.
Hadi Şambu.
Sakın endişelenme anne. Bu yarışı Şambu kazanacak.
Şambu.
Evet.
Dikkat et.
Hadi çek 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 çek.
Ben bu kolyeyi daha bu sabah kocamın elinde görmüştüm. Bunu ona Rameş vermiş olmalı. Bu kadar yeter artık. Bu kadın sinirlerimi iyice bozmaya başladı. Artık haddini bildirme zamanı geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.